Vallahi tebrikler Nurhan Bey. Balıkları rahmetlik etmeden getirmişsin ya.
Ya aman Şükrü Efendi ağzını hayra aç. Çok şükür hiçbir aksilik olmadan hallediyoruz, dur.
Vallahi tebrik ediyorum. Bravo. Yani madalyanızı bile ayrı takacağım efendim.
Hayatım yardım ister misin?
Yok bir tane bitirmek üzereyim zaten. Aman gözünü seveyim. Sen babanı oyala, hazır olmadan görmesin. Sürprizi bozulmasın bir tanem.
Tamam hayatım tamam, merak etme, biz şimdi annemle babamı oyalayacağız, tamam mı?
Biricik Hanım, babanıza çok güzel bir sürpriz hazırlamışsınız. Sizi tebrik ediyorum ayrıyeten efendim.
Hadi ben kaçtım.
Ya Şükrü Efendi dikkat et. Onlar tropikal balık. Oynama onlarla sürekli ya.
Biliyoruz Nurhan Bey, biliyoruz. Tropikal balıkmış. Biz senin gibi tropikal balıkla her gün baş ediyoruz. Bir balık mı tutamayacağız? Hey yavrum, hey. Hey.
Evet. Akvaryumumuz hazır. Şimdi bunun içini suyla dolduralım.
Havuz suyu olur mu?
Tövbe olmaz. Olur mu canım? O çok klorlu olur havuz suyu. Bize normal çeşme suyu lazım.
Çeşme suyu. Koş getir.
Ne?
Getireyim diyorum. Koşup getireyim.
He. Bir zahmet.
Yalnız şunu söyleyeyim, taşıma suyla akvaryum dönmez.
Ay, hadi Şükrü Efendi ya, koş! Kemal Bey görmeden şu işi bitirelim hadi.
Yettim.
Hay canım, kurban oldum Allah'ım. Bak bunlara da can vermiş. Ne diyorsun anlamıyorum. Hemen gel.
Kızım Nurhan nerede?
Babacığım bir telefonla konuşuyor, gelecek ama.
Hey, bir aksilik falan yok değil mi?
Baba.
Hayatım niye böyle negatif düşünüyorsun? Pozitif düşünmeye çalış. Büyük resmi görmeye çalış artık. Ay, rica ediyorum. Ayrıca çok yakında çok güzel bir sürprizle karşılaşacakmışsın gibi hissediyorum.
Hey. Ya ben Şükrü'ye bir şey yap demiştim de bak şimdi aklıma o geldi.
Baba hayır.
Kızım ya ne oluyor? Ödümü patlattın ya.
Pardon, özür dilerim.
Hayatım ne güzel konuşuyorduk. Nereye gidiyorsun?
Ya Serpil, televizyon seyretmeye gidelim. Yurt dışına çıkmayalım. Gelince konuşuruz da.
Evet ama sana çok önemli bir şey söyleyecektim.
Çok önemli.
Evet babacığım, çok önemli.
Neymiş bu?
Evet, neymiş o?
Anneciğim hani sen söyleyecektin.
Ha ben söyleyecektim. Evet, ben söyleyecektim. Diyorum ki Mahmut Beyleri yemeğe çağırsak.
Şaka ediyorsun herhalde. Çok kötü bir şaka bu yani.
Bir fikir olarak söyledim. Hani adam karakoldan çıkmanıza yardım etti falan diye.
Serpil Hanım unutma. Karakola girmemize de o sebep oldu.
Ben fikir olarak söyledim zaten.
Çok şükür.
Şükrü Efendi. Gerçekten oldu bu iş ha.
Vallahi bravo. Yani tarihe geçecek bir olay Nurhan Bey. Yani hiçbir aksilik olmadan akvaryumu kurmayı başardınız. Vallahi sizi tanımasam becerikli biri zannederim ha. <laughs>
Şükrü Efendi amma yaptın ha sen de. Alt tarafı bir akvaryum ya.
Öyle deme. Ortada balık gibi narin yaratıklar, akvaryum gibi camdan bir nesne var. Ben şahsen balıkları pert, akvaryumda tuzla buz olarak bekliyordum yani.
Ya Şükrü Efendi. Yani başıma bir iki talihsiz olay geldi diye adımı çıkaracaksın ha, dikkat et.
Keşke şark getirseydin ya.
Bir dakika pardon. Şark mı?
Şark ya, bilmiyor mu? Bizim oğlan koleje gidiyor da bazen ağzım İngilizceye kayıyor biliyor musun? Şark köpek balığı ya, köpek balığı. Köpek balığı.
Ya niye şark alıyorum ya? Akvaryumu şark köşesi niyetine mi kullanacaklar?
Yani daha heybetli gözükürdü. Ne bileyim şu hale bak Allah aşkına ya. Hepsini toplasan bir palamut etmez ya. Böyle fıtır fıtır uyuz uyuz dolaşıyor. Bak bak. Bak hiç duyduklar bile yok. Hareket bile yok. Git lan git. Bak öyle.
Ya dur, ne yapıyorsun ya? Akvaryumu insanları gerilimden kurtarsın diye aldık ya. Hayır, insan köpek balığına bakıp hiç stres atabilir mi? Ne diyorsun sen?
Yani ne bileyim yani sen nasıl bilsen ben söyleyeyim de sonra söylemedi değil mi?
Şükrü Efendi, artık Kemal Bey'i çağırma vaktidir.
Sarı beyazı döver ha.
Ya. Haylaz ya. İşte çok önemli bir işe imza atacaksınız. Biliyorsunuz değil mi? Ha?
Hoş geldiniz Sarp Bey. Hoş geldiniz Rüyam Hanım.
Hoş bulduk Meryem.
Meryemciğim, millet içeride mi?
Ha evet, içerideler. Nurhan Bey bir sürpriz hazırlayacak. Onun hazırlıkları sürüyor.
Sürpriz mi? Ya zaten Nurhan'ın kendisi sürpriz be.
<laughs> Yalnız aşkım ona kötü sürpriz diyelim.
Ne sürpriziymiş bu?
Ha, Nurhan Bey Kemal Bey'e akvaryum almış, onu şey ettiriyorlar.
Akvaryum mu?
Ta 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 ta.
Senkron tutmadı Nurhan Bey. Kulak biraz zayıf herhalde. Ta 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 ta.
Şükrü Efendi Allah aşkına biraz susar mısın? Ta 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 ta.
Nedir bu?
Akvaryum efendim. Tropikal balık beslemek için yapay bir ortam hazırladık.
Öyle mi? Akvaryum olduğunu ben de biliyorum Şükrü. Nereden çıktı bu?
Babacığım, Nurhan senin için almış.
Öyle mi?
Evet canım, prensim. Nurhancığım sana hediye almış.
Ya boş verin, ben şimdi akvaryumla bu kadar işin gücün arasında nasıl uğraşayım? Bu emekli işi ya. Ben emekli miyim?
Ben de dedim efendim. Yani dedim hani böyle şark, köpek balığı, piranalar falan koyalım. Hatta hepsini birlikte koyalım. Birbirlerine dalaşsınlar, kaçma kovalama, macera, o tür şeyler yani.
Uzatma Şükrü, uzatma. Haydi işinin başına, haydi.
Çocuk sana incelik yapmış. Neredeyse azarlayacaksın. Ne kadar ayıp.
İyi tamam tamam. İyi. Çok teşekkür ederim delikanlı. Çok sağ ol, zahmet oldu.
Rica ederim.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.